Merhaba. Canım çok sıkıldı. Ya Tuğçe de birkaç gündür yok. Canım çok sıkılıyor. Keşke slime'ım olsa da slime'ımla oynasam.
Neden slime'ın da mı yok?
Evet, slime'ım yok. Keşke slime'ım olsa.
Nereye gitti acaba slime'ın? Ara, belki buralarda bir yerdedir.
Bilmem, hadi biraz arayalım.
Hadi bir ara bakalım.
Burada yok.
Nerede slime'ın?
Burada da yok. Allah Allah.
Nereye gitmiş olabilir acaba?
Tuğçe neden diğer videolarımızda yok ki? Ben bu adamlarla oynamaktan da çok sıkıldım. Slime'ım neredesin? Aramaktan çok yoruldum.
Bari otur biraz.
Bari oturalım, evet.
Otur otur.
Ay ay.
Slime'ın ve Tuğçe. Tuğçe'yi gördüğünde sevinmedin mi yoksa? Sanki slime'a daha çok sevindin. <laughs>
Ay ay başım. Uy.
Hadi slime'ımızla oynayalım biraz.
Üstelik slime da geldi.
Evet, bakalım nasıl bir slime. Ay, açalım.
Hadi biraz açalım mı?
Ben bunu aldım, çok güzel.
Arkadaşlar bunu Tuğçe almış. Sündürmesinde çok güzel bir ses çıkıyormuş.
Evet, rengini de çok sevdim, o
Hmm.
Evet.
yüzden aldım. Faruk Cem de sevmiştir inşallah.
Bana alma.
Ver.
Ya bunu çekmeyecektin.
Ay koptu.
Ayrıca biraz oynanması gerekiyor.
Bak,
Alsan bir bana.
Ver biraz oynayayım. Dur belelim arkadaşlar. Al bakalım.
İçine fazla katı sabun katmış olabilirler arkadaşlar.
Ya da fazla boraks koymuşlar bence.
olabilirler.
Çünkü bazen boraks yani slime'ı böyle katılaştıran şey.
Boraks ne hakikaten? Ha.
Yani ona jelleştirici de deniyor.
Ha şimdi olmuştur ver.
Ona jelleştirici de deniyor.
Şimdi arkadaşlar önce bunu biraz yuvarlayalım.
Biraz yuvarla. Biraz yuvarlayalım.
Topalak yapar gibi.
Sen yap.
Topalakçı usta, topalakçı.
Böyle. Aa, ben de slime'la oynamak istiyorum. Arkadaşımı çağırmalıyım.
Hayda.
Arkadaşım gel çabuk, uyan uyan uyan. Hemen uyan. Şimdi slime oynuyorlar. Çabuk hemen gidelim.
Oho! Bakın arkadaşlar size.
Vay slime'lar. Verin onları bize. Ben de oynamak istiyorum. Ben de. Slime güzel olsun. Slime. Slime var. Gelmedi ama yavaşça, çok yavaş. Yavaş.
Yavaş.
Sıkıyoruz.
Şöyle bak, benim gibi tutacağım. Abi yırtma.
<laughs> Gene yırtıldı.
Evet.
Hadi tekrar deneyin.
Versene, ben onu çıtırdatmanın yolunu biliyorum. Ver.
Bu sefer kopmaz inşallah.
Bu sefer kopmaz inşallah. Oo.
<laughs> Daha başlamadan.
Dur ben sıkılabilir miyim?
Slime'dan el yapalım mı?
Çok saçma.
Elimizi kaplayacağız. Sen önce benimkini kapla.
Nasıl? Ya ama bu çok küçük değil mi?
Elimi. Aa. O küçük olduğu için. Öyle değil. Bak şöyle genişlet, elime yapıştıracaksın.
Partlıyorum işte. He tamam. Dur bir dakika, ben anladım.
Hı hı. Yapabilecek misin? Bu işi yapabilecek misin?
Evet. Hem de çok güzel.
Hadi açılırsa eğer bu böyle 2 saat.
Ben de yardım edeyim bari.
Dur, evet böyle çekiştirmeliyiz. Hadi başlayalım.
Çekiştirelim. Sakın yırtılma.
<laughs>
Tekrar yap, tekrar yap.
Yavaş.
Bence çok hızlı tutuyorsunuz, asılıyorsunuz. Onun için herhalde.
Peki.
Faruk Cem şeyle elini şöyle iyice yumruk yap.
Biraz da sert bu. Diğerleri gibi değil.
Ben şöyle elimi şey.
Olacak mı sizce bu iş?
Hassas slime, hassas.
Evet, çok hassas. Duygusal biraz. Çabuk kırılıyor.
Evet. Bize kırıldı sanırım.
Evet, kırdınız slime'ı.
Şimdi açıyoruz. Bu arada size de şöyle göstereyim anne. Çok güzel değil mi?
Rengi çok güzelmiş.
Rengi biraz simli gibi.
Evet, rengi çok güzel.
Hakikaten ışığa böyle parlaklığa gelince biraz simli oluyor.
Simli oluyor.
Gözüm kaşındı.
Hadi.
Hadi ne olursun bak.
Şimdi genişletelim mi sen?
Beni seversen.
Önce benim elimi kapla, sonra
Hayır,
Çok
senin elini.
kaplamayalım.
yavaş, çok yavaş.
Sen oradan açacağım.
Oluyor mu?
Aa, böcek mi ortadaki?
Sanırım oluyor.
Böcek mi var?
Yok yok. Bence değil. Bence o sim.
Dur ben alıyorum.
Al ve benim elimi kapla. Hadi.
Öf, ne biçim.
Bekliyorum.
Bu ne burcu iyi korktum.
Yok yok, slime katılaşmış sadece.
Sanırım.
Bakabilir, ben sıkacağım önce.
Hadi bitir.
Dur sıkmak istiyorum.
Bitir hadi hadi. Hadi.
Tamam dur açalım yapalım.
Aç sen. Ben mi açayım?
Dur birlikte açacağız.
Aa, buldum. Onu nasıl açacağımızı buldum.
Ya ben de biliyorum.
Onu şey yapmalısın.
Ne buldum ama böyle.
Bastır, bastır.
Bastır işte Faruk Cem gücü.
Yumruk gücü. Ben de yapabilirim. Ben güçlüyüm.
Ya senin boyun 3 metre la.
Ayağımla çıkacağım. Ayağımla çıkacağım.
Ya senin boyun 3-5 metre, sen nasıl yapabilirsin ki?
Ben yaparım. Böyle çıkacağım.
Metre bir santim diyeceksin herhalde.
Ama santim.
<laughs>
Metre santim çok.
Ben de yapabilirim. İkimiz üzerinde çıkabiliriz.
Siz zaten ikiniz üst üste çıktı mı 10 santim olursunuz. Yani benimle siz ölçülemezsiniz.
Ve elleyim lütfen. Elleyim.
Al elini.
Ben de elleyim.
Bu hiç gözüm tutmadı.
Aa, burada bir şey varmış. Yapma, o benim bileziğim. Ne yapıyorsun sen? Git şuradan. Allah Allah ya.
O, bu açılır. Hadi ne olur artık.
Hadi.
Dur ya.
<laughs> Çok güzel sıkıldım.
Allah Allah.
Gerçekten beni. Şimdi tutacağım ben de burada. Elime yapışacak. Ben de senin elini yapacağım sonra. Oldu sanırım. Arkasına da slime'dan bir elim var artık. Uzaylı.
Ya şunu sıkmak istiyorum, çok güzel.
Uzaylı. <laughs> Ben de sıkayım.
Ya çıtırdaması gitmiş. Neyse.
Ver bak şimdi. <gasps> Şöyle.
Versene.
Bunu büyütelim. Sonra da masaya yapıştıralım. Kocaman bir baloncuk olur öyle.
Hadi biraz geriye git yavaşça. Çok yavaş.
Sanırım oldu. Tamam yeter. Yeter hadi.
Hayır biraz daha büyütmeliyiz. Ne yaptın?
Ama koptu.
<laughs> Gene gitti.
Kopuyor. Düşmesin.
Ver, ver bana ver, ver çıtırdatmak istiyorum.
Biraz çıtırdı sanki. <gasps> Çıtırdı ya. Hadi tekrar yapalım. Bu sefer masaya yapıştıralım.
Tamam ama bu sefer kocaman yapalım.
Evet bu sefer kocaman. Masanın yakınında olmalıyız. Ben şu sandalyeyi çeksem iyi olacak.
Evet bence de.
Gel şimdi masanın yakınında duralım.
Evet.
Ve ortalayalım. Tamam. Slime yapışmayacak. Ama acaba ya olacak mı?
Hadi salayım.
Çok merak.
Hadi beni seviyorsan.
Hadi lütfen slime. Hadi biraz daha genişle.
Bakalım slime sizi seviyor muymuş merak ettim.
Bakalım seviyor muymuş?
Beni seviyor musun?
Beni seviyor musun?
Bu çok güzel.
Biraz yanlardan da tut. Biraz yanlardan da tut. Tamam yapıştıralım bence artık şansımızı
Evet, evet.
Yapıştır.
zorluyoruz.
<laughs>
Kapağın üstünü yapalım mı?
Nasıl? Aa kapağı.
Evet. Kapak yapalım hadi.
Dur önce bir açalım yeniden.
Ve evet aç.
Hadi bakalım bir deneyin siz ne işiyorsunuz?
Bir deneyin evet. Dene bak. Önce sen dene.
Aa bak bu iyi açtı.
Ben açabilirim.
Gerçekten.
Ay, yoruldum. Uykum geldi. Gel arkadaşım uyuyalım. Bence de.
Ya biraz düzgün konuşur musunuz kardeşim?
Biz uyuduk konuşamayız. Anladın mı?
Onlar çok sinirliler.
Biz uzaylıyız.
Uğraşmamalıyız.
Uzaylıyız.
Oy, çok sinirli bunlar.
Alien'ız biz. Alien
Ya siz bizim evde nerede gezdiniz?
Ne bileyim.
Madem uzaylısın.
UFO'ları vardır. UFO'yla böyle inmişlerdir.
Bizim evin çatısı.
Bizim UFO'muz bu. Ya o benim bileziğim. Nereden saçmalıyorsun ya? Allah'ım ya.
İkisi de çok saçma. Hadi hemen geliştirelim.
Hadi. Hadi hemen.
Kapağın üstünü yapacağız.
Kapağın üstünü yapacağız. Evet.
Babanın kapak demiş. Biraz kap biraz genişletelim.
Kapak yapacağız. Ay dur tut. Tut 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 orada. Bunu yapabiliriz bence. Evet. Hadi. Yapıyorum. Hazır mısın? Sen de tut. Yaptık.
Kapak yap.
Şimdi.
İşte güzel bir kapak oldu.
Hazır mısınız?
Dur ben yapayım.
Dur ben yapmak istiyorum. Ben
Tamam.
Bunu da Tuğçe yapsın
yapacağım.
Tamam sen yap.
lütfen.
Sen yap.
Hadi birlikte.
Birlikte mi yapalım?
Evet. Ay.
Asılmıyor, çekil.
<laughs> Ey ey ay elleriniz mahvoldu.
<laughs> Ben çekeyim.
Aa, kaçıyor, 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 kaçıyor.
O zaman size iyi oyunlar diliyorum. Ben gidiyorum.
Tamam.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, görüşmek üzere.